Elazığ'da bulunan Çataklı Kaya Mezarı resmi gazetede yayımlanan kararla kültür varlığı olarak tescillendi.
Elazığ'ın Alacakaya ilçesinin Çataklı mahallesinde bulunan Çataklı Kaya Mezarı'nın kültür varlığı olarak tescillenmesi için Diyarbakır Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü'ne geçtiğimiz aylarda başvuruda bulunulmuştu. Resmi gazetede yayımlanan kararla Çataklı Kaya Mezarı korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı olarak tescillendi. Resmi gazetede yayımlanan kararda Elazığ ile Alacakaya ilçesi Çataklı Mahallesi sınırları içinde bulunan ve tapunun tescil harici parselin bir kısmı korunması gerekli birinci grup taşınmaz kültür varlığı ve korunma alanıdır şerhi konulmasına, alanda yapılacak kadastral çalışmalardan sonra belirlenecek kadastral duruma ilişkin bilgi ve belgelerin kurulumuza iletilmesine, Çataklı Kaya Mezarı'nın korunma alanı sınırları içerisinde yapılacak olan her türlü uygulama öncesinde kurulumuzdan izin alınması gerektiğine karar verildiği ifadelerine yer verildi.